Aynı laiklerin anlayışıdır işte. Laik anlayışıdır o da. Cumhuriyet kurulurken aynı anlayış vardı. Aynı şekildeydi durumlar. Yani bugün bize Allah onu işaret gösteriyor. Ey insanlar bakınız. O insanlar da camilerde, dergahlarda, tekkelerde Allah yolunda yürümeye çalışırken onların başına da başları gitmiş. İstiklal mahkemelerinde kafalar uçmuş. Yüz binlerce insanı şehit etmişler o şekilde. Bu zalimler hepsi böyledir. Esad ile bunun arasında fazla bir fark yoktur. Bunlar şeytanın uşağı olmuşlardır. Doğru. Onun için e, zaten bir Müslüman devletin e, Rus'u ve Çin'i desteklemesi, Rus'un ve Çin'in o Müslüman devleti desteklemesinde çok büyük bir şeye bakacağız şimdi biz. Büyük bir yanlış var orada. Çünkü Rus'un ve Çin'in hedefi yeryüzünden Allah'ın ismini kaldırmaktır. Allah inancını tamamen ortadan kaldırmaktır. Sen nasıl bir Müslüman olarak gidip de onlardan yardım istiyorsun, onlara köle olmuşsun, onlara esir olmuşsun? E İran, e İran bunlardan kalır yeri mi var? Yani İran'daki molla rejimi İslam rejimi değildir ki. İran'daki mollaları da savunmuyoruz ki biz. Ne Şah'ı savunduk ne de mollaları savunduk. O da aynı bozuk bir rejimdir. Ee, bizim örneğimiz vardır, açıkta duruyor. Örneğimiz Osmanlı'dır, Selçuklu'dur. Ondan önceki Abbasilerdir. Bizim örneğimiz budur İslam üzerinde. Onun için şimdi e, Esad yapar. Esad zalimdir. Esad gibi ne zalimler geldi bu dünyadaki. O insanlar o ibadeti yaparken orada şehit oldular. Tertemiz gittiler. Belki o kişi de orada dünya kadar günahları vardı o gece. O gece orada onlarla beraber şehit oldu, tertemiz gitti. Ne isten? <laughs> Ne güzel. Esad çeksin gayleyi, bunun hesabı vardır. Düşen her damlanın, yere düşen her damlanın hesabı vardır. Hesabını ödeyecek. Ne Esad kurtulabilir, ne Mübarek kurtulabilir. İsmi Mübarekmiş, ne isterse olsun. Ne Hüseyin kurtuldu, ismi Hüseyin'miş, ne güzel maşallah bak. Saddam Hüseyin, ne de o kurtuldu. İşte örneğini Allah bize gösteriyor. Onun için o rejimler de yıkılacak hepsi şimdi. E, güvendikleri dağlara karlar yağacak. Rus'la beraber gelecek aşağıya. Çin paramparça olacak. Bu Amerika bölünecek. Amerika bir grubu İslam'ı destekleyecek. Diğer grubu Siyonist ile beraber İslam'ın karşısında duracak. Suriye'nin içerisindeki rejim bölünecek. Asker ikiye bölünecek. Müslüman ordu İslam'ın karşısında duran. Türkiye bölünecek. Müslüman ordu şeyin karşısında duran. Onlar birleşecek. İşte onların içinde Hazreti Mehdi'nin eli var. O ordu yürür ta İstanbul'a gelir.
İstanbul'da tekrardan hilafeti kurar, halifemiz gelir. Halifemiz oturur. Halifemiz resmi merasim ile mübarek emanetleri Hazreti Mehdi'ye teslim eder. Hazreti Mehdi tekbiri alır, cümbüş kopar işte şimdi. Onun için o günlerin içerisindeyiz. Bu ayaklanmalar, bu kargaşalar, bu ins- milyonlarca insan geldi gitti. Çok insanlar böyle şehit oldu, doğrudur. Onlar kurtardı. Onların karşısındakiler azap içerisinde. Sen gökyüzü, yeryüzünde onları istediğin kadar öv. İstediğin kadar garoma kanunuyla kanun yap. İstediğin kadar mezarının başına git, putlaştır onu. Onun orada çektiği vardır. Gören gözler, açık kalpler vardır ki o gözlerle görür. Onun çektiği var orada. Çıkıp bağıramaz sana o, söyleyemez. Bağır bağır bağırttırır başka yerlerden ama anlamıyor. Kör olmuş insanlar, kalpler hasta olmuş. Ya kalpler ölmüş, ya kalpler taş kesilmiş, ya da kalpler kayıyor ikide bir de doğruya ve yanlışa. Sağlam kalp çok az kalmış. Onun için doğru değil tabii ki. Ne İran'ın tuttuğu tutum, e, Türkiye'nin tuttuğu tutum da doğru değildir şimdi şu anda. Onlar da başka şeylerin maşası olmuş. Hayır olsun diyorum inşallah. Her e, şerrin içerisinde bir hayır vardır. Hayırdır inşallah. Allah şerleri hayıra döndürecek. İnşallah Rahman. Yani İslam hep yukarı çıkacak şimdi. Zahiren de çıkacak. Her bir şekilde yukarı çıkacak. İslam'ı gerçek bir şekilde Efendimizin getirdiği, bize sahabe-i kiramların bıraktığı ve bugüne kadar evliyanın ulaştırdığı şekilde tutanlar selamettedir. Diğerleri sıkıntı çeker, düzelir. Onlar da yani şöyle diyelim, sarıya cübbeye laf söyleyenler Hazreti Mehdi'ye yetiştiği vakit sarı cübbeyi giyecek. Biz giyip de takım kravat elbiseyle ortaya çıkmayacak. <laughs> Bunu bilesin. Dönüp dolaşıp oraya soyunacak o. O küfür elbisesini çıkaracak. Hakkın elbisesini giyecek. Hakkın libası odur. Hazreti Adem cennette öyleydi. Hak libası giyiyordu. Onu giyecek. Başka çaresi yoktur. Hazreti Mehdi takım kat kravat elbiseyle çıkıp da buyurunuz beyler konferans yapalım demez. Estağfurullah. Gül dağıtacak. Doğru. Ne kafalar gidecek gülden önce. Bu da böyle. Peygamberin yaşadığı bütün sünnetleri kendi üzerinde yaşayacak. Gizlide duran sünnetleri de açığa çıkaracak. Peygamberin elinde kılıç var mıydı? Kılıç tuttu mu peygamber? Tuttu. Hazreti Mehdi de tutacak.
Bu da öyle. İster kabul et, yanlışsın da bak. Benim görüşüm budur. Ben öyle o Mehdi'yi bekliyorum. Gözüm orada. İstersen kılıç tak beline, şimdi çık. Takım kat kravat elbiseli. O da o düşünürüz bu defa. Bak kılıcı taktı deriz. Ay öyle karşına koca kavuk giymekle efendim veyahut e, saçını bağlamakla Mehdi olunmaz. Bu gösteridir.